Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Aslan Burçları, yükselen Aslan, Ay Burcu Aslan olanlar, 21-28 Temmuz haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim, güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu geçirin inşallah. Bu hafta dışarı dışarı taşıyorsunuz. Bu hani biraz dışarıya çıkmak, dışarıda gezmek, belki tatil, belki gideceğiniz yolculukları da ifade eder böyle. Çünkü falınız gördüğünüz gibi dışarıya taşmış durumdaydı. Oradan bunu söyleyebiliriz. Haberleriniz var arkadaşlar. Maddi kaynaklar ya da iş konularıyla alakalı döne dolana haberler geliyor. Gördüm, hemen bir söyleyeyim dedim, dayanamadım orada <laughs> aklımdan çıkmadan benim dilimden çıksın. Şimdi bu hafta neler var? Bu hafta bir kere pazartesi günü sevinç gözyaşınız var. Bir konu, hesaplaşma gerektiren bir konu. Bir kişiyle konuşmanız var. Gayet iyi niyetlisiniz yalnız. Sanki bir haber gelecek. Bu haberle birlikte bir kişinin yanına gidiyorsunuz. O kişiyle görüşüyorsunuz ve el sıkışıyorsunuz. Aslında sadece pazartesi değil, pazartesi salı diyebileceğim alan genel hatlarıyla temiz. Yapacağınız görüşme ya da konuşmalarda üzerine bir tanesini özellikle çiziyorsunuz. Diğeri belki biraz uzayabilir ama yapacağınız konuşmalar gayet güzel görsellerde çıkmış. Bu maddi kaynaklar dediğimiz için iş yerinde yaşayacağınız bir durum da olabilir. Geçimimizi sağlayan parasal konularda yapacağımız konuşmaları da bize ifade edebilir. Özellikle pazartesi ilk aklınızda olan iş, mevzu, para mevzusu neyse bunun üstünü çizebilecek görsellerinde, yani bunu kapatabilecek, bu konu böyle el sıkışıp halledebileceğiniz bir konuymuş gibi görünüyor. İkinci işte araya bazı kişiler girebilir. Beklemeniz gerekebilir gibi bir görsel var ve hesaplaşma alanı, aslında karşılıklı görüşerek hesaplaşma alanı biraz askıda. Sanki böyle şöyle bir görsel var aslında, şöyle açıklayayım size. Mesela pazartesi günü ilk bitirmeyi düşündüğünüz işinizle ya da para konularıyla alakalı konuda asfalt bir zeminin üzerindesiniz. Dümdüz gidiyor yani, çat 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 çözüyorsunuz. Ama ikinci işiniz sanki çukurları olan bir asfalt, hani eski bir asfaltmış ya da çakıllı bir yolmuş gibi canınızı acıtabilecek bazı konular, çok değil ama bazı konular önünüze çıkabilir. Çünkü burada hesaplaşma sonlandı görselleri yok. Kuyruk olmuş bir konu. İyi konuşmalar, iyi görüşmeler var ama biraz kuyruk olacak. Yani bu hafta çözemeyip önümüzdeki hafta için bu konularla alakalı beklenti içinde olabilirsiniz gibi bir görsel var. Ana hatlarıyla aslında aslanları bu hafta özellikle çarşambadan sonra bir konu bekliyor. Burada beklenen konu yalnız biraz aile konusu da olabilir. Yani aileden iş yaptığınız ya da para aldığınız, para verdiğiniz birileri olabilir. Çünkü burada yakın birisi var. Hani bu patron, şef çalışılan bir alanmış gibi değil. Yakın olduğunuz birisi var. Belki de kan bağı olduğunuz birisi. Burada aslında önünüzde duran kişiyle Kararsız olduğunuz bir para meselesinde konuşma yapacaksınız. Bu para meselesi sizin kafanızda takılmış, artık sonlanması gereken bir konuymuş gibi. Karşınızdaki kişiyle yüz yüzesiniz. Bu iyi bir şey. Aslında çözüm odaklı bir konuyu elinize almış, çözmeye çalışıyorsunuz. Önü açık arkadaşlar bu konunun. Karşınızdaki kişi her ne derse desin ki kararsız biraz bazı konularda, onu mu yapalım bunu mu yapalım belki diyecek ama sonuç olarak sizin kafanız daha temiz olduğu için sizin kafanızın içinde olan, bitirmek istediğiniz, noktalamak istediğiniz konuda da bu kişi sizin önünüze engeller çıkartmaz. Aslında en sert alan olmasına rağmen karşınızdaki kişinin kontrolü sizde göründüğü için burada alacak verecek ıvır zıvır ne varsa çarşamba günü önünüz açık ve aydınlık. Buradan istediklerinizi alırsınız görseli var. Ve zaten çarşambadan sonra bakın önünüze çıkan her kimse sizden kısa görsellerinde çıkıyor. Bu kısalık aslında gücü elinizde tuttuğunuz, çevrenizdeki insanlardan daha güçlü olduğunuz iş ve para meseleleri önünüze çıkacak demek. Ve döne dolana haberler var. Yani ve bunlar iyi bir haber. Hani sanki böyle bir bulut var, bulutun içerisinden kuşlar çıkmış gibi bir görsel var. Burada sisli puslu olarak değerlendirdiğiniz, belki de ne olacak acaba dediğiniz konularda arkası arkasıya güzel haberleriniz ama perşembe, cuma ani bir şekilde önünüze çıkıyor. Yaptığınız konuşmalar, görüşmeler de hepsinin önü açık arkadaşlar. Ta cumaya kadar baktığım zaman aslında en engebeli alanda bile güzel haber, güzel konuşmalar ve güzel iletişimle sonuç alırsınız. Sadece şurada dikkat ederseniz bir kama var. Bu 5 rakamıyla bağlantılı bir kama olarak çıkmış. Burada aslında inat ettiğiniz ama karşı taraftan beklediğiniz bir konuda ötelenme görseli var. Yani önümüzdeki hafta salı günü aslında çözülebilir görselleri var. Salıya aktarılmış olduğu için burada bu kama bu hafta için çözülemez bir konu olarak duruyor. Stabil görselde çıkıyorsunuz zaten. Mesela cumartesi günü için kafanızda olan bir konuyu çözmek hafta içine attığınız bir alan ama biraz sizi sıkan bir konu. Hani artık böyle yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim dediğim bir konuda, dediğiniz bir konuda biraz daha beklemeniz gerekecek. Hafta sonunuz temiz görsellerde gördüğünüz gibi çıkmış. İlişkiler bu hafta misler gibi diyebilirim. Hafta sonu yol planı var bir kere. Hafta içi pazartesi sanki elinizde bir konuyu uzatmışsınız böyle. Hesaplaşma görselleri var. Eşinizle, partnerinizle ya da hanenizde bir kişiyle çok güzel bir hesap göreceksiniz. Çok temiz de çıktığı için aslında elinizde olanın elinizde kaldığı, karşı taraftan almak istediğiniz bir şey varsa da alacağınız bir görsel. Bu elinizi uzatmak demek gene aynı şekilde aslında hükmettiğiniz bir konuşma yapacağınızı ya da hükmettiğiniz bir ilişkinizin pazartesi başlayabileceğini, bu başlangıçla birlikte kontrolün sizde olacağını gösteriyor. Bu aileyi kontrol altında tutmak, eşi kontrol altında tutmak anlamına da gelir. Sadece şurada bakın dikkat ederseniz sisli puslu bir alan var. Burası da çarşamba hafta ortası dediğimiz alanda. Buradaki Aslında kafes görselleri var iç görsellerinde. Bu kafes gene altta kalp kırıklığı yaşadığınız ve kendinizi kontrol altında tutulduğunuzu hissettiğiniz bir konuda ani parlama. Bir anda böyle bir bilinmezliği bilinir hale getirmek için fevri davranma gibi bir durum olabilir. Kafes görselleri hapistir. İlişkinizde hapis gibi hissedebilirsiniz. Evde oturdum bir anda evin içi daraltır, sizi dışarı çıkmak isteyebilirsiniz gibi düşünün. Ruhsal anlamda aslında kendinizi hissettiğiniz, bu şekilde hissettiğiniz bir alan. Ama burasının da üstü temiz olduğu için, üst bant temiz olduğu için kısa süreli yaşayabileceğiniz bir demoralize olacağınız bir durum yaşanabilir. Harici zaten misler gibi tertemiz görselinde çıkmış falınız. Hafta sonunda yol var. Bu ilişkide birlikte bir yere gidileceği, ilişkide yapılacak olan konuşma ve görüşmelerin temiz geçeceği ya da ilişkilerle alakalı önünüze çıkabilecek kısmetleri de gösterir. Çok temiz görsellerinde çıkmış. Görüyorsunuz arkadaşlar, denecek çok fazla bir şey yok aslında. Buradan şöyle söyleyeyim. Kafanıza taktığınız boş kaygılı düşüncelerden dolayı eş ya da partnerle bir konuda ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. Uzaması çok mümkün değil, önü açık görünüyor ve elinize sanki zaten sonrasında da bir anahtar almışsınız. Aslında konuyu siz çatır çatır çözersiniz. Hanenizden bir kişi dışarıya bir yere gidebilir. Çocuğunuz, anne, baba diyebiliriz belki de burada. Bir kişinin yola doğru uzandığı, inat ettiği bir yol yalnız. Yola doğru uzandığı görseller var. Burada iş ve para konularıyla alakalı dikkat ederseniz gene aynı şekilde parasal bir mevzunun, hani olur mu olmaz mı dediğiniz bir mevzunun olduğu, önümüzdeki haftaya temiz bir parayla alakalı daha bir odaklı hafta sonuna doğru daha bir odaklı bir şey, odaklı bir görselde, nasıl diyeyim burayı? Toparlayamadım şimdi burayı anlatırken size. Şimdi bir paranız gelir, sisli puslu bir para olmasına rağmen elinize geçer. Perşembe, Cuma'dan itibaren bakın şurada bir beyaz balık var. Çok da umutlu olmadığınız, ya haftaya da şu para gelir mi dediğiniz bir parayla alakalı güzel bir haber alıp önümüzdeki haftada bu para gelir diyebileceğiniz bir oluşum da yaşayabilirsiniz. Önünüz çok açık çünkü arkadaşlar. Aslında şunu da söyleyebilirim. Bu haftayla alakalı eğer bir niyet tuttuysanız niyetiniz çok temiz bir şekilde gelişecek, düzenlenecek de diyebiliriz. Önünüze düşecek de diyebiliriz. Çok güzel bir hafta görselleriniz var. Evet sevgili dostlar, iyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı telefon numaram 544 77 66 910. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.